Bütlerin kaldırılmasını protesto ediyoruz. Bütünleme hakkımızın geri verilmesini istiyoruz. Başka bir şey istemiyoruz yani. Haklarımızı geri istiyoruz. Devam edin, devam edin.
Bu sistemde öğrencinin başarılı olması imkansız. Yeni gelecek sistemde öğrencilerin başarılı olması imkansız.
Öğrencilerin mezun olmasını geciktirecek bir sistem. Hiçbir şekilde öğrenciyi düşünülerek yapılan bir sistem değil. Bu yüzden bugün bunu burada protesto ediyoruz.
Öğrencilerin demokratik ve haklı taleplerini dikkate almayan, adeta ticarethane yönetimi zihniyetiyle bizleri mali açıkları kapatmaya yarayan günah keçileri olarak gören, çağdaş, akılcı ve çoğulcu eğitim anlayışından koltuk sevdasıyla makam odalarına sıkışıp kalan kampüs yaşamının adaletsiz gerçekliğinden, öğrencilerin sorunlarından ve sistemin bizlere yüklediği külfetlerden bir haber olan, biz öğrencileri birer müşteri olarak gören Sinop Üniversitesi yönetimine karşı öğrencilerin genel iradesini yansıtan bir tepkidir.
Bütümden çek! Senato elini bütünden çek!
Üstüne üstelik bir de Sinop Üniversitesi'nin ilk mezunları olan bu senenin mezunlarına resmi bir tören yapılmaması sabrımızı taşırmıştır.